Andolsun biz insanı süzme bir çamurdan yarattık. Normal bildiğiniz porselen gibi. Bu ne porselen var ya, bu tabak, porselen tabak. Bunun gibi normal porselenden yapılmıştır insan. Şimdi insanlar acayibine gidiyor. Heykel, porselen heykel var ya dışarılarda, o heykel birdenbire Cenab-ı Allah onu ol demesiyle o insan halinde yürümeye başlamıştır o. Olay bu. Başka karışık bir şey yok. Yani mesela siz bak demin burada yoktun sen. Birden Allah yarattı. Ama orada sen porselenden bir heykel olarak da duruyor olabilirdin. O heykel birden yürümüş oluyor. Olay bu. O kadar.
İnşallah.
Yani yaratılış bu şekildedir. Öyle evrim, devrim, mevrim falan yok. Bunun için yapıyor Cenab-ı Allah? Hoşumuza gitsin diye. Porselene ihtiyacım var Allah'ın. Yani porselen olmadan insan yaratılır anlamına gelmiyor ki bu. Sırf şaşırtıcı olması için yaratılıyor. Olay bu.
Elhamdülillah.
Allah doğrudan yoktan yaratıyor. Porselen hiçbir şekilde ihtiyacı yok Allah'ın. Ama porselenden bir heykelin hareket etmesi şaşırtıcıdır, çok hayret vericidir. Değil mi? Yani şok bir olaydır. İnsan nefesi kesilir. Porselenden duran bir şey düşün. Birdenbire selamun aleyküm ben geldim derse ne insanın yüreği hoplar değil mi? Hoşuna gitsin diye yapıyor Allah. Yoksa aynı şeyi zaten Allah her gün yaratıyor da insanlar haberi yok. İnsanlar her gün yaratılıyor. Her an bir o her an biçtidir diyor Allah. Her an yaratılıyor insan.
İnşallah.
Mesela kapıyı açıyor kardeşim, geliyor. O anda yaratılıyor işte. Bir anda insan yaratılıyor. İnsanlar şaşırmıyor, ona şaşırmıyor. Alışmışlar ona. Halbuki aynı sistemdir. Yani arada hiçbir fark yok.
İnşallah.
Mesela bak demin sen de yoktun. Birden geldin karşıma. Yaratıyor Allah. Her an yaratır. Porselenden yaratmayla bu yaratmanın sistemi tıpatıp aynıdır. Birebir aynıdır. Bunu da sadece makul görmemiz nedeni buna alışmış olmamızdır. Yani alışkanlıktan dolayı şaşırmıyoruz. Porselende alışkanlık dışı, yani olağanüstü bir şey olduğu için, alıştığımız sistemin dışında olduğu için ne deniyordu ona, bir şey algılayıcılık mı deniyordu?
Estağfurullah.
Ne? Algıda seçi... Bak hay maşallah. Şeyhim tevazu buyuruyor ama ilminden istifade edemez.
Estağfurullah.
Algıda seçicilik. Algıda seçicilikten kaynaklanan şaşırma oluyor. Çünkü heykel yürümez. Birden yürüyünce şok oluyor. Hoşuna gitsinlerden yapıyor Allah.